Hayırlı işler olsun abicim.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Evet abi, birinci sanayideyiz.
Evet, birinci sanayide.
Ne abi, arabanın, dükkanın, şeyin bir adı var mı?
Birinci sanayide yön civatanın karşısındayım abicim. İsmim Sabır, kokoreççi Sabır. Bu işi 29 senedir kokoreççilik yapıyorum. 45 senedir esnaflık yapıyorum. İzmir'de bu kokoreçi bir ben yaparım, bir daha ben yaparım. Benden başkası yapamaz. Bana dişi olmayan gelsin.
Evet arkadaşlar, çok iddialı. Şimdi biz de şimdi dinleyeceğiz kokoreçi. Bu ne abi şimdi?
Bu kuzu badem. Bu kuzu badem.
Kuzu badem ekledik.
Bu hayvanın mumbarından çıkar. Kalın bağırsağından, ortalama bir kuzudan 70-80 gram çıkar bundan.
Peki abi çeyrek ne kadar, yarım ne kadar?
Çeyrek ekmek kokoreç 40 lira, yarım 70 lira.
Arkadaşlar çeyrek 40, yarım 70.
Ne o tefecik bir çocuktan alıyorum yine değil mi?
Aa, devam abi, aynı.
Hayır.
Aynı.
Eskiden daha güzel yapıyorlardı yalnız. Ekmeği kulaklarına çek.
3 tane olacak değil mi görseyler neredeyse?
Ha?
Hemen hemen oldu.
Biliyor demek yani. Çok.
Uğraşmam çıkarmam valla, doğru söylüyor.
Vallahi ben direkt dedim zaten var mı bari?
Ulan oğlum ben yalana hakim savcıya söylerim, bir de polise bile söylerim.
Aa, bu normal porsiyon değil mi? Bak biz torpilli değil yani.
Evet.
Doğru. Bırak.
Abi avize batıyoruz burada.
Bir hafta.
Benim arabada mı?
Evet.
Tamam. Tamam.
Yanımda götürürsem dayanabilir miyim ben onu?
Tamam. En iyisini yaptım.
Vallahi bu yenir mi ya?
Abi.
Abi ne yaptın? Biz çeyrek ekmek içine yarım istedik.
Bak oksijen oldu mu Sabır abi?
Ver Sabır abi.
Hanginiz yiyecek?
Dur abi ben.
Ah.
Tamam. Eyvallah abi.
Eyvallah abi. Buyur kardeşim.
Eyvallah abicim. Bu şimdi çeyrek ekmek içine yarım.
Afiyet olsun. Evet abi.
Kaç para abi bu?
O 80 lira abi.
80 lira arkadaşlar. Bademli.
Bademli.
Sabır kokoreç, 1. Sanayi. Not alın mutlaka.